Evet arkadaşlar, bugün Azize gemisinde Çakçım'la tuzlu un kurabiyesi yapacağız. Çakçım hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, şu an tatlımıza başlıyoruz.
Bu şey, unlu kurabiye, tuzlu kurabiyemize.
Tereyağımızı, normal margarin yağımızı koyduk. Üzerine biraz unumuzu koyuyoruz.
Evet.
Ve üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz. 10 gram kadar.
Abi biz bunu biraz gemi usulü olduğundan biraz daha fazla yaptığımızda.
Fazla yapacağız. Şekerimizi koyuyoruz.
Evet, şekerimizi koyduk.
1,5 koyalım.
Evet.
Evet, yumurtalarımızı kırıyoruz. 3 tane yumurta kırıyoruz.
Hepsini mi kıracağız? Kızını ayıracağız mı?
Hepsini kırıyoruz şimdi. Biraz sarı olması için.
Tamam. Tamamdır.
Evet. Şu an sirkemizi de atıyoruz üzerine.
2 tatlı kaşığı kattık.
2 tatlı kaşığı sirkemizi atıyoruz.
Yani bu kıyır kıyır etmesi için.
Hamur kabartma tozumuzu da.
Bir paket daha hamur kabartma tozumuzu atıyoruz.
Evet. Hemen keselim bunu.
Yağımızı biz dışarıda beklettik. Yumuşadı tabii ki bu arada. Evet.
Hamur kabartma tozumuzu da koyuyoruz. Hamurumuz hafif bir kabarması için.
Yani ağızda, yani sirkenin sirke tadı gelmiyor bunda. Yani herkes şey yapmasın.
Evet.
Ağızda kıyır kıyır yani kurabiye olması için.
Evet, üzerine biraz daha un koyalım. Evet, şimdi güzel bir şekilde karıyoruz.
Yani bunda onu hemen koymuyoruz. Yani karıştıkça hem karıştırması rahat oluyor. Hem bir de yani hamurunun şeklini vermek için. Yani ölçülü ağır ağır koymakta yarar var.
Evet, aynen ustamızın dediği gibi.
Yani sülalede aşçılık var Çakçım.
Var var, evet. Reklam yapmak istemiyorum. Maalesef sülalemizde var. Reklama gerek yok. Reklamlık durum yok.
<laughs> Anladım. Anladım. Evet, şu anda tabii başladık. Devam ediyoruz. Evet, şu anda unlu kurabiyemizi hazırladık. Poşet yani sardık ki bir 10 dakika 15 dakika beklettik. Şimdi yapıma geçiyoruz. Şekil vereceğiz.
Evet, şu an yapımımıza başlıyoruz. Hamurumuzu kıvamına gelmiş. İlk etapta simitten başlayalım.
Şöyle. Evet.
Simidimizi şu şekilde.
Üstlerine susam falan atacağız mı? Çörek otu susam.
Evet.
Şöyle yumurtamızı hazırladık. İsterseniz de içine biraz zeytinyağı da katabilirsiniz veya da bu şekilde yapabilirsiniz. Şu anda simitten başladık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bir posta bitirdik. Şöyle her çeşidinden yaptık. Şimdi yumurtasını sürüp ondan sonra her çeşit yaptık. Kalp yaptık, simitli yaptık. İşte burgulu yaptık, kalp şeklinde falan filan. Evet, şimdi ki Çarkçım şeyini, yumurtasını veriyor. Peşinden susamını vereceğiz. Çörek otunu vereceğiz. Fırına veriyoruz. Şu anda yumurta sürüyoruz. Evet, şu anda yumurtasını sürdük. Şimdi susamını veriyor. Şöyle hafiften üstüne sepiyoruz. Ondan sonra kaç derece fırınımız?
180 derecede.
Ya bunu yani her fırına göre değişir. Burası bizim sanayi tipi fırın. Bunu 180 derece ama biz bunu şey yapacağız, kontrol edeceğiz. Bunlar kontrol etmekte yarar var. Her fırına göre değişir. Ona göre kontrollü bir şekilde kızartacağız, fırınlayacağız. Şu anda susamları veriyoruz. Evet, hazırlığı bitirdi. Ondan sonra şu anda fırınımıza veriyor.
Evet. Fırınımızın altına verelim. Biraz altta tavlansın. Sonra üste alırız. Fırınımızı da 250'ye alalım.
Evet, şimdi yeni tepsiye geçiyoruz.
Başlıyorum de.
Çakçıbaşım oldu mu?
Oldu herhalde. Hemen alalım. Evet.
Of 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 of. Abi. Kiraz gibi kızarmış. Bir tanesini kırabilir misin elini yakmadan?
Hemen, hemen kıralım.
Şöyle kıtırdığını bir görelim.
Hemen kıralım.
Of of of. Afiyet olsun.
Bakın.
Evet. Öbür tepsimizde bu şekilde devam ediyoruz.
Yok.
Evet.
Yok tamam.
Azize gemisinden tuzlu kurabiye.
Şuraya koy, şuraya koy, elini al. Az soğusun.
Bütün gemici arkadaşlara afiyet olsun.
Soğusun buna çıtır çıtır olur.
Evet. Son sözleri alayım. Videoyu sonlandırıyorum. Azize gemisinden selamlar.
Evet, bugün de pastamızın sonuna geldik. İşte personelin, işte gemici insanın, gemici adamın bir yemeği vardır, bir istirahat saati vardır.
Yani ev özlemini gidermek için yani.
Evet, aşçımız sağ olsun. Aşçımızla beraber ona da gidermeye çalışıyoruz. Tekrar daha önceki videomuzda görüşmek üzere.
Sağ olun. Allah razı olsun. Evet. Sonraki videoda da beraber görüşmek üzere. Hoşçakalınız.
Aynen. Görüşmek üzere.
Azize gemisinden selamlar.